Sanadır ya, sanadır ya, bu sitem söz sanadır yar. Aklıma gelir birden, içimi kanatır ya, yaradır ya, yaradır ya, içimde derin yaradır yar. Aklıma gelir birden, içimi deli kanatır ya.
Rüzgarda ne ateşleri hasretinle yaktın da bir seni yakamadım, beni yaktığın gibi. Çölde su, mahpusta gün, oruçta ekmek gibi bekledim seni. Sense araya korkular koydun, yasaklar koydun, bitmez tükenmez engeller koydun. Şimdi neredesin diye sakın sorma. Sen çağırdın da ben gelmedim. Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, bu kasvetli akşamlara, bu yağmurlu havalara darılmazdım. Sen varken bakıp içlenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken yıkılmazdım biten sevdaların ardından. Gidenlere küsmezdim, kalanlara acımazdım. Ah sen varken, sen varken böyle üşümezdim, titremezdim, masumdum çocuklar gibi. Böyle delirmezdim, küfretmezdim. Hele ölmeyi, Ah hele ölmeyi hiç düşünmezdim. Şimdi, şimdi soruyorum sana. Adı sevdaysa bu cehennemin, sen yaktın da ben yanmadım mı? Biliyorsun. Evet biliyorsun. Bütün acılarına yeşil ışık yaktım olmadı. Bütün korkularına arka çıktım olmadı. Dağlara merdiven dayadım olmadı. Haziranda kar oldum, yağdım avuçlarına olmadı. Sevdim olmadı, yandım olmadı, taptım olmadı. Benden artık pes. Bu aşkın biletini istediğin gibi kes. Nasılsa, nasılsa gidiyorsun. Biliyorum. Git ama ama ardında ağlayan bir çift göz, paramparça bir yürek ve yıkılmış bir dağ görmek istemiyorsan çek silahını, daya sırtıma. Titrersem namerdim. Sen vurdun da ben ölmedim mi?
Neylerim sensiz bahara, içimde feryat figanı. Neylerim sensiz bu canı, yok, yoksun artık. Neylerim sensiz bu canım, içimde feryat figanı. Neylerim sensiz baharım, yok, yoksun artık.